Üçüncü tarifimizle yeniden merhaba demek istiyorum herkese. Bugün çok lezzetli bir kurabiye yapacağız. Yine başrolde çikolatamız var, damla çikolatalarımız var. Havada bugün yağışlı, güzel bir kahveyle harika bir sıcak kurabiye tarifi vereceğiz sizlere. Burada yedi yemek kaşığı tereyağımız var. yedi yemek kaşığı. Bir çay bardağı dolusu bitter pul çikolatamız. Bir buçuk çay bardağı unumuz. Yarım çay bardağı beyaz toz şekerimiz ve yarım çay bardağında az diyebileceğimiz, çeyrek diyebileceğimiz kadar da esmer şekerimiz var. Bu tarifin aslında biraz püf noktası şu esmer şeker. Esas lezzetini bu verecek. Bir yumurtamız, bir tatlı kaşığı vanilinimiz, bir çay kaşığının yarısı karbonatımız ve yine bir çay kaşığının yarısı tuzumuz var. Tarifimiz şöyle başlıyor. Önce tereyağlarımızı şekerlerimizle bir kapta çırpmayla başlıyor. Hızlıca şöyle tereyağımızı şu kabımızın içine alalım arkadaşlar. Bu şekilde tereyağımızı kabıma koydum ve şekerlerimle tereyağlarımı çırpacağım. Tereyağımın içine toz şekerlerimi ekliyorum. Esmer şekerimi de ekledim. Bunlar tereyağımız oda sıcaklığındaydı zaten. Şöyle beyaz bir köpük kıvamına gelene kadar bunları çırpıcı yardımıyla çırpalım. Tereyağımızı ve şekerlerimizi şöyle çırptık. Şimdi tereyağımız oda sıcaklığında beklemişti. Bunun içine vanilyamızı ekleyip biraz da şöyle elektriksiz şekilde elimizle yedirelim. Şu şekilde yedirdik. Bir kapta da unlarımızı ekleyelim. Unumuza karbonatımız ve tuzumuzu ekleyip şöyle bir harmanlıyoruz, yediriyoruz. E, yumurtamızı ekliyorum tereyağı karışımına. E, elektrikli çırpıcıya gerek yok. Yumurta sadece yağ ile kaynaşsın diye şöyle yapıyoruz. Sıcak bir kahveyle oldukça lezzetli olacağını düşünüyorum bu tarifin. Bitter çikolata severler, çikolata severler çok sevecektir. Yumuşadı gördüğünüz gibi hamur, yağlar yumurtaya girince. Şimdi de unlarımızı ekliyoruz.
Sadece karışana kadar karıştıracağız arkadaşlar. Yani un hamur kıvamına gelene kadar şöyle karıştırmaya devam ediyorum. Son olarak bunu arkadaşlar elektrikli çırpıcıyla hamur kendini tutmasın diye hızlıca çırpıp gelelim. Ee, uzun uzun çırpılmayacak. Birkaç dakika yeterli. Elektrikli çırpıcıyla bir iki dakika çırptık. Şöyle yapışkan bir hamurumuz var. En son olarak da çikolatalarımızı ekleyelim. Artık bu noktada parmaklarımız devreye girsin. Şöyle ele yapışan bir kıvamı var. Bu şekilde olacak. Unu fazla olmasın istiyoruz ki içi yumuşacık olsun. Çikolatalar içinde erisin. Daha fazla un koyarsak istediğimiz kıvamı elde edemeyiz. Fırınımızı da yüz seksen dereceye açtık. Fanlı ayarda on on iki dakika kadar pişecek. Neden fanlı ayarda pişecek? E, kabarsın istemiyoruz. E, yumuşak dokulu bir kurabiye istiyoruz. İçi akışkan kalsın istiyoruz. O yüzden fanlı ayarda pişiriyoruz. Bunları da elimizle şimdi şekillendireceğiz. Ele yapışan kurabiyeli hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp biraz şekilsiz bir şekilde şöyle, e, şekilsiz şekilde değişik bir tabir oldu. Elimizde ceviz büyüklüğünde parçalar keserek böyle çok da şekilli olmayan bir şekil verdikten sonra fansız ayarda yüz seksen derece on on iki dakika kadar pişireceğiz. Yumuşacık bir kurabiye elde etmek için.
on iki dakika pişirdik fanlı ayarda. İç dolgusu yumuşak kalsın diye çok pişirmiyoruz. Yayıldıkça yayılan enfes bir kurabiye. Evimizin içi mis gibi kurabiye koktu. İçini şöyle açıyoruz görmeniz için. Evet arkadaşlar, çikolatalarımız erimiş. Şu an hala sıcak olduğu için dağılıyor ama mis gibi. Kahvemizi de yaptık. Havada yağmurlu. Şimdi kurabiyemizin keyfini sürme vakti. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımızı desteklemeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.